F otuz beşler için bir buçuk milyar dolar ödemiştik. A B D bu parayı bize geri vermedi. Şimdi onun yerine size kırk tane F on altı vereyim diyor. Elinizdekileri de modernize edeyim diyor. Kaç para birader? yirmi üç milyar dolar.
Üç bana, bir sana. İki saat bana, bir yüzük sana.
Hem F otuz beşlerimizi vermediler, hem paramızı vermediler, hem de üstüne yirmi bir milyar dolar daha istiyorlar. Peki Yunanistan'a kırk adet F otuz beşi kaç paraya veriyorlar? Sadece sekiz buçuk milyar.
Ula bu ne biçim üleşmektir hırbo?
Neden yirmi üç milyar dolar ödeniyor? Bu gerçekten çok ciddi bir rakam. Türkiye'ye F on altı dördüncü nesil bir savaş uçağı. Yunanistan'a da beşinci nesil savaş uçağı F otuz beş için kapı açılmış oldu. Yunanistan'a beşinci nesil uçak verilmesi, Türkiye'nin F on altıya mecbur bırakılması Ege'deki dengeleri çok ciddi anlamda bozdu. Şimdi gelelim e, niye Yunanistan sekiz nokta altı milyar dolar verdi kırk uçağa, biz niye yirmi üç milyar dolara veriyoruz? Yunanistan'ın aldığı paket uçaklar, çok az sayıda yedek parça ve motoru içeriyor ve herhangi bir mühimmat yok. Yani bu en böyle temel paket. Türkiye'nin Amerikan çıkarlarına göre hareket etmediği durumda satışın askıya alınması veya iptali durumu. Şimdi bu cümle tabii raporun en önemli cümlelerinden bir tanesi. İşte
Yani staj yerinde bildiğin bir uslu bir çocuğum yani böyle. Ya onu yapabilir miyim, bunu yapabilir miyim, başka ne yapabilir miyim? Sanki gidip onlara diyorum ki o benim psikolojim zaten yerinde değildi. Şimdi hiç değil artık. Küfür etmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim. Sakin. Sakin. Bana gelmiş diyor ki ya bu kadar fazla tuvalete gitmeni uygun görmüyorum. Ağzına mı işeyim? Ne yapayım?
Yıkılasın be dünya, neler açtı.